Tayfun Bey.
Ne oluyor? Rus'un bahisine sıkıntı mı çıkmış?
Dövüş gerçekleşmemiş Tayfun Bey.
Nasıl gerçekleşmemiş?
Mekana baskın olmuş.
Benim mekanıma kim baskın yapmış?
Önce boksör Hakan, sonra polis basmış. Sezgin de ölmüş.
Ulan adam benim paramı çalıyor. Dün doktorumu öldürmüş, bugün de Sezgin'i. Kim ulan bu adam, kim? Siz de bu adamı bulamıyorsunuz.
Sezgin ölmeden önce mekanını öğrenmiş.
İninden çıkıp buralara kadar geldiğine göre benim oğlan ayağına iyi basmış. Ayağına sağlık.
Bizden çaldı.
Para gelir. Para gider Cemil. Ama bak, para bende. Ama oğlunun öldürdükleri ne olacak? He? Onların diyeti?
Hepinizi tek tek öldürecek.
Bu küçük çocuğu nereye sakladıysa bulun. Sonra da bana getirin. O zaman Hakan tıpış tıpış bana gelecek.
Diğer para da hazır baba. Yarın bitecek, kurtulacaksın. Baba para nerede? Baba öbür para nerede? Baba? Baba! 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 Baba!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.